Sayın Cumhurbaşkanım 13-14 senedir iktidardasınız. içkiye hiç yasak koymadınız. İçkiyle ilgili hiçbir şey söylemediniz. Bir şeyler söyler misiniz? Nereli kardeşlerim? İçen içsin. Çünkü el koyun kendi bacağından asılacak. Biz içmeyin demiyoruz ki. Zamanında ben de içtim. Sizler küçükken ufakken kutu kutu pens oynarken kutu kutu efes bir sen içiyordun. Ama değerli kardeşlerim kendinizi bile içerek hamballık yapmayın. Rakı içerek mangal kokusunu üstünüze sindirmeyin. İçecekseniz adam gibi için adam. Şimdi Red Bull'la gider Gitmez. Tekrar söylüyorum. Şimdi John Walker, Cekleyiniz. bunlar popüler kültürün içecekleri olabilir ama içecekseniz benim size nacizane tavsiyem değerli kardeşlerim viskenin atası adeta babası Sivas